Merhaba hobidaşlar. Bu videomda sizlere magsealed yağ uygulaması nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağım. Elimdeki Daiwa makinede magsealed yağ özelliğinin bulunduğu yer şurasıdır. Şu şekilde göstereyim. Şu tornavidanın hemen ucudur. Manyetik pul ve burcun arasına magsealed yağ koyulur. Şimdi bu magsealed yağını <clears throat> Daiwa distribütörlerinden alamıyoruz. Diyorlar ki dışarı satışımız yoktur. Ben de yurt dışından getiriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi magsealed yağımız. Bu yağın özelliği manyetik yağdır. Manyetik burç ve manyetik pulun olduğu yere bu yağı döktüğümüzde tamamıyla o bölgede, döktüğünüz bölgede boşluk olan alanda <clears throat> kümelenir ve sürtünmesiz dönüş sağlar. Dışarıdan da toz, su girmesini %50, %70 oranda engeller. Bu Daiwa'nın geliştirdiği orta segment ve üst segment makinelerinde kullandığı bir teknolojisidir. Evet, bu videomda ben uygulamasını size göstermeye çalışacağım. Bu yağ pahalı bir yağdır, değerli bir yağdır. Onun için piyasada bulamayacağınız bir yağdır. Ne yazık ki Daiwa distribütörü Remixon bu yağı satışını yapmıyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde ara yere ufak dokunuşlarla yağı damlatıyoruz. İnşallah gözüküyordur. Bir damla daha alacağım. İnşallah gözüküyordur hobidaşlarım. Gördüğünüz gibi yağı aradaki boşluğa bırakıyoruz ve kendisi o boşluğu çevreliyor. Bir damla daha dökmek istiyorum. Evet hobidaşlar, şöyle, evet, gördüğünüz gibi bir damla daha döktüm.
Magsealed yağ uygulaması bu şekildedir hobidaşlarım. İnşallah videoda gözükmüştür. Evet, bu videomuzda bu kadar olsun. Oltası suda olan herkese rastgele diliyorum.